Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Raze Macera beşinci bölüme hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bunları ayarlayayım ben. Ya oğlum siz burada ne yapıyorsunuz ya ikide bir? İş bombamız kalmamış. Nasıl öldürsem? Biz şöyle öldürelim de adamları çağıralım. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Kim beni yenebilir ya? Ben çok güzel oynuyorum bu oyunu. Ben burada hep beklerim. Gelen var mı? Vay vay vay. Orada parti mi yapıyorsunuz? Şuraya bir çıkmaya çalışacağım da bir saniye. Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak. Hiç zaman acımayacak. O silah var ya. Ya oğlum ya tek tek gelin. Ne oluyor size? Allah'ım ya. Bak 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 tek tek gel, tek tek gel. Koçum bak tek tek gel. Adamın asabını bozma. Oğlum ne oluyor ya? Ah, düzeldi. Adam dondu. Ha, donmamış pardon. Bazen adamlar e, donuyor ya. Bunlar peşimden gelir hemen. Ya keşke hemen gitseydik, bir daha yapalım. Keşke hemen gitseydik. Ya siz burada ne yapıyorsunuz? O bak bak yeniden canlandı ya. Allah'ım ya. Oğlum ölsene lan. Ölme gibi huyunuz yok lan sizin. Oğlum hep burada bekleyeceğim anasını. Vay, demek ki o silahları alıp beni vurmaya çalışıyorsunuz ha. Ya ne oluyor? Abi siz kaşındınız. Allah! Ya ben de vurmuştum ya. Ama onun silahı daha güçlü. Ya oğlum ya ben lan. Allah'ım ya. Gel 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 gel. Hep böyle yapıyordum. Eskiden. Öyle yeniyorduk yani. Şimdi silahlar değişik ha. Hiçbir şey olmuyor.
Oğlum bunlardan nefret ediyorum ya. Bak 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 şerefsize bak, karaktersiz pislik. Ha bomba varmış, atalım ya. Bu. Şansım çok iyi. Vay vay, bir tane daha var. O silahı değiştirme. Ya uf, gel ya gel gel. Sakın değiştirme. Helal adamsın. Benim kalbimi kırmayın lan. Bak bak şundan nefret ediyorum. Bu silahtan nefret ediyorum. Oğlum gel lan adam akıllı, gel gel savaşalım amına koyayım gel. Lan! Tek tek gel. Tek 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 gel. Helal. Herhalde bu silahı tıkatacağım. Dur ya. Zaten kızgınım. Ya oğlum tek tek gel lan. Tek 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 tek. Tek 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 gel. Tek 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 tek. Lan tek tek gel lan. Oo silah. Tek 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 tek. Canım dolsun da. Vay, burada bir çıkış var. Ha, burada ne var? Evet arkadaşlar. Beşinci bölüm de tamam. Benim anlattığım video bu kadar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.